Yedinci sorumuzda B D D C'ye, B F A F'ye eşit verilmiş ve E D'ye X dersek, hemen E D'ye X dersek A C'nin iki X olduğu bilgisi verilmiş. Zaten bakın A F, F B, B D, D C eşitliğinden şu F ile D'yi birleştirdiğimiz anda orta taban olduğunu rahatlıkla söyleriz ve onun da X olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan devam edersek yöndeş açıdan burası kırk olduğu için şuradaki açımız da kırk olmak zorunda. Daha sonra iki iç bir dıştan kırk artı otuz dış açıyı vereceğinden buraya otuz derece kaldı. Çünkü yetmişi tamamlamalıyız. İkizkenar üçgenden yetmiş beş yetmiş beş olarak ayrıldı. Soru bizden D E F açısını istiyor. Yani aradığımız cevap yetmiş beş derece olarak bulunmalıdır. sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar yine bakın B D'nin D C'ye eşitliği verilmiş ve diklik olmadığı için, yani A D dik olsaydı ikizkenar üçgen düşünebilirdim. O halde burada orta tabanı düşünmek daha mantıklı. Ve diyor ki A D uzunluğu E C uzunluğuna eşit. O halde şuradan bir kere orta tabanımı çizsem. E C uzunluğuna ben iki K desem orta tabandan bu K oldu. Burası M noktası olsun. E ben şunu da biliyorum. A D'nin de iki K olduğunu biliyorum. O halde şu üçgende dikkat ederseniz doksan ikiye K'ya bakıyorsa K'ya bakan açı otuz derece olmalıydı. otuz altmış doksan üçgenin özelliği temel bilgilerdendir. O halde buradaki açı otuz derecedir. Soru zaten bana oradaki açıyı istediğinden cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Bakalım dokuzuncu sorumuza. Şimdi dokuzuncu soruya baktığımızda bu sefer üçlü bir eşitlik var. Yani B E'ye K dersem B E K ise A B iki K, bu taraf iki K'ymış. Şöyle biraz daha uzağa yazalım. B C de dört K'ymış. O halde yine eşitliği kullanacak şekilde şuradan şöyle bir çizim yapsam. Şimdi A B iki K ise eşitlikten dolayı burası K'ya K geldi. Paralel çektiğimden dolayı B C dört K ise demek ki şu çizdiğimiz L D de iki K olmak zorunda. O halde dikkat ederseniz L E L D'ye eşit. O halde şuradaki açılara x x dersek yöndeş açıdan buranın da yetmiş altı olduğunu biliyorum. iki x yetmiş altı olacağından x otuz sekiz derece bulundu. Soru bizden nereye istiyor? D, F, C yani şurayı. D, F, C. E, X otuz sekiz ise orası da yetmiş altıya tamamlamak adına otuz sekiz olmak zorundadır. onuncu sorumuza bakalım. A B B C'ye eşitmiş. E ve F bulundukları kenarların orta noktaları, açıları verilmiş. D E F kaç derecedir diye soruyor bize. E ile F orta noktalarsa bu buna eşit. Bu buna eşit. O halde hemen şunu düşünebiliriz mesela. Bunu çektiğim anda orta tabandan dolayı E F atıyorum K kadarsa A B iki K kadar olur. Şimdi bunun dışında yine bildiğimiz neler var? Oradan devam edelim.
Şimdi hemen şunu düşünelim. B A D yirmi dereceydi. Orası da verildi. Soru bizden nereye istiyor? D E F. Yani şuradaki açı isteniyor. Buradaki açı X. E buradaki açı da X olmak zorunda. Yöndeş açıdan. Şimdi ikizkenar üçgenden dolayı şuradaki açıyla buradaki açı eşit olacak. E, tepe açısı elli ise yüz seksenden elliyi çıkardım. yüz otuz ikiye bölündü. altmış beş altmış beş ayrılmalı. Yani yirmi artı x altmış beş ise x kırk beş derece olarak bulunacaktır. Cevap Denizli şıkkıdır. on birinci sorumuza bakalım. K L L N'ye dik verilmiş. Daha sonra ne denmiş? K L aynı zamanda P N'ye de eşitmiş. Ve K P P M'ye eşitmiş. Yani yine bize diyor ki orta tabanı çek. Şuradan dikimizi inersek ne olacak? Otomatikmen bunlar yine birbirine paralel ve orta taban oldu. Yani burası iki A kadarsa burası A oldu. Ama ben P N'nin de iki A olduğunu biliyorum. Yani şuraya bakarsak yine doksana otuz üçgeni var. Yani doksan iki A'ya bakıyorsa A'ya bakacak açı otuz derecedir. Yani şuradaki açımız otuz derece olmalı. E dolayısıyla P M N üçgeninden otuz artı ondan buradaki açı kırk derece olarak bulunur. Şimdi soru bizden ne istiyor? L K M. E burası kırk, burası doksan ise demek ki aradığımız açı elli derece olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. A F F C'ye eşit verilmiş. B D D C'ye eşit verilmiş. Demek ki aklımıza ilk gelen şey D ile F'yi birleştirirsek D C B D'ye eşit olduğundan A F de F C'ye eşit olduğundan bunlar birbirine paralel ve orta taban konumunda olacaktır. Şimdi D E'ye K diyelim. O zaman bu da K'ymış. A D de K aynen ama A B iki K. E burası iki K ise o zaman bu da ne olmalı? K olmalı. Şimdi dikkat edersek burası yetmiş beş derece verildiğine göre D E F üçgeninde ikizkenar üçgen olduğundan burası da yetmiş beş derece olmalı. E şunun tamamını otuz kalacağı için burası yirmi olmalı. E buradaki açı yirmi dört ise A D F üçgenindeki ikizkenarlıktan dolayı şuradaki açı yetmiş sekize yetmiş sekiz olarak bulunacak. Soru bizden E F C açısını yani şurayı istiyor. E, X artı yüz elli üç yüz seksen ise X yirmi yedi derece olarak bulunacaktır. Yani cevap Denizli şıkkı olmalıdır.